Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine yeniden sizlerden gelen Max ve mükemmel çarpanlık kazançları replay serilerini izlemeye devam ediyoruz. Bakalım bugün de nasıl bir replaylar gelecek dostlarım. Hep birlikte izleyelim. Dostlarım videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk oyunumuz Sugar Rush 1000'le başladık. Bet 4 liralık bet 400 liralık satın alıma bakalım. Oyun ne yapacak? Nerede ne verecek? Son 3 spin kala uzatma attık. Güzel. Artı 10 uzatmamız var. Bakalım devamı ne olacak? Artı 10 uzatmadan sonra. Uzatsın bakalım neler olacak. Bir daha uzattı lan oyun. Allah Allah. İkinci uzatma geldi. İkinci uzatmayı yakaladık. 19 spin. Abi şu lollipopları hepsi birbirine bağlansa güzel olacak da zalım oyun bağlanmadı. Bağlanaydı iyiydi. Keşke bağlansaymış. Bağlanmadı ama. 15 spin. Bir uzatma gelir mi bir tane daha? Abi şöyle 4 liralık betler falan 400 liralık satın alma çok gıdım gıdım veriyor. Diğer uzatmayı da yakaladı lan. 12 tane şey geldi. Artı 12 uzatma güzel. Bakalım devamı ne olacak. 25 spin var. 25 spin'e de bir zahmet güzel şeyler olsun artık. Bakalım Max'ı görür mü? Onu bekliyorum şu an. Bunu da geç. Abi bu aralar bu Sugar 1000 versiyonu normal satın alımda haberi uzatıyor, onu fark ettim. Replaylar hep o şekilde geliyor. Çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. 261 lira 60 kuruş. 149 lira 60 kuruş.
Kasayı 1669 lira yaptık. Güzel. Bakalım devamı ne olacak. Abi şu boş geçmeler var ya. Adamı kanser eder, adamı gerçekten kanser eder. Abi oyun bir daha uzattı. Şaka gibi. Bir daha uzattı. Bu kadar uzatmaya inşallah güzel bir şey öder diye düşünüyorum. Bakalım bu kadar uzatmaya ne ödeyecek? İnşallah öder. 304 lira daha attı. Abi şu an 512 açtı. Aa, 4 liraya 944 çok iyi. Çok iyi. Burada tekte verdi. Çok güzel oldu. 1 liraya 456. Evet, şu an oyun yavaş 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 açılmaya başladı. Oyun kendine gelmeye başladı. Bakalım ne olacak. Aa, burada da çok iyi. Abi diğer uzatmaya da geldi lan. Ne verdi? 3112 lira, güzel. Oyun şimdi çıldırmaya başlayacak. 1 liraya 20 kuruşa 1000x attı lan. Onu şöyle güzel bir şeye alsaymış güzel olmuş ha. Vallahi bir güzel çarptı yalnız. 3 liraya 444x. 1 lira 20 kuruşa 692. Evet, 2150. Devamına bakalım. 892 lira 80 kuruş.
9 spin. Ne yaptı lan orada? 1 lira 20 kuruşa 2944x mi verdi? Herhalde öyle bir şey verdi. Abi şu turuncu jelibonlar. Yukarıda bir bağlasa var ya şu fasulyeleri, lollipopları. Tamam ya, çok iyi. Yukarıda işte bağlaması lazım. Bağlamıyor. Bak yine boş geçti. Şu an ekran çok iyi yalnız. Bir yer yerde 1024x açık ve oyun boş geçiyor. Şaka gibi. 2 liraya 2016x. Çok iyi ya bak. Oyun çıldırdı. O 6 liraya 1112x. Kasa 30.000 oldu lan. Tekte 11.989 lira. Yani 400 liralık bete yani verebildiği kadar mübarek vermiş hakikaten. Oyun verebildiği kadar vermiş yani belli. Son spin'e bakalım ne verecek. Boş geçti. Evet, bu arkadaşım da 31.099 lira. Tebrik ediyoruz ve diğer replay'imize atlıyoruz. Gate of Gacha. Dedegillerin dedenin torunu. Bakalım dedenin torunu ne vermiş, neler vermiş göreceğiz dostlarım. Dedenin torunu 500x sattı lan. 800 TL'lik satın almaya 10 bet. 40 liraya çok iyi lan, 20.200. Vallahi çok iyi arkadaşımızı tebrik ediyoruz ve diğer replay'imize atlıyoruz. Sweet Bonanza 18 liralık bet. Bakalım burada neler olmuş. 100x mi atmış? Ne yapmış? Neler yapmış? 445. Geç bunda. 49 lira 10x. Karpuzları verdiğin çok iyi. Elmalar geldi. Peşine muzlar. Yine vişne. Aa, kalpleri bağladı lan. Vallahi çok iyi. 334 liraya 361. Çok güzel yerde yalnız yakaladı ha. 379 liraya 110x'e 41.748 lira. Gerçekten mükemmel yerde yakaladı. Artı 5 bile uzatma var. Bu kasa herhalde 50.000'i görür diye düşünüyorum. 9 spin daha var. Bakalım ne olacak.
15 spin. Hadi abi yine ama bence yine aynı şekil, aynısı gibi yapmaz ya. Bu zaten vereceğini verdi. Max olursa bir 50 bin lirayı yuvarlayabilir. 50 bin lirayı yuvarlayabilir. Onu da yapmadı. Bunu da boş geçti. Evet, bu arkadaşımız da bu kadar kazanmış oldu.
Bir sonraki replay'imize geçiyoruz. Gate of Olympus oyunu. Bahisimiz 10 lira abi. 10 liradan bakalım bu arkadaşımız ne kadar kazanacak. Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. <clears throat> 350x'i ilk başlatması çok iyi abi. Daha onun spini var. Bak seyret şimdi bak. Burada kazanılan parayı seyret. Arkadaşımızın şansı çok iyi gülmüş. 500x'i de attı. Bir 500x daha çok iyi. Çok iyi ilerliyor abi. Bak X'ler cennetine döndü ortalık bak. Dede bugün modundaymış. Dede emekli maaşını vermişler belli. X atıyor. 49.000 lirayla max aldı arkadaşımız. Tebrik ediyorum. Bir diğer replay'imiz ise Sweet Bonanza oyunu. Bahisimiz 7 lira. Bakalım bu kardeşimiz 7 liralık bahisi ne kadar kazanacak. Gerçekten sizlerden gelen replaylar böyle çok şaşırtıcı ve çok mükemmel oluyor. Çok güzel de kazançlar elde ediyorsunuz. Arkadaşları, yarışmacı arkadaşları tebrik ediyorum. Son 6 spine ne gelir? Abi yine bu da son dakikaya böyle ya uzatma verecek ya da yukarıdan böyle 100x'i indirecek, çarpacak. Bak uzatmayı aldı. Güzel oldu. Devamı bakalım nasıl olacak. Bak tam dediğim gibi 100x'i attı. Çok iyi oldu. Üzümler de patladı. Güzel. Elmalar. Hadi oğlum. Devam et. Az daha çoğal çoğal çoğal. Takla kazan. Çok iyi abi. Şu an 75 liradan 112x artı bir de uzatması var bak bunun. Bir de uzatması var. Devamı da çok güzel olacak. Herhalde buradan bir tahmini bir 10 lira 15 lira alır gibime geliyor. Gerçekten düşük betlere güzel kazançlar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Burada bir kesildi. Bakalım devamı ne olacak. Hadi oğlum karpuz güzel. Bakalım bugün oyunun canı vermek istiyor muymuş? Göreceğiz. 268 lira daha geldi. İnşallah devamı güzel olur diye düşünüyorum. 7 spin kaldı. Abi oyun burada tıkandı gibi. Daha bu yürümeyecek gibi gözüküyor. Ama son dakikaya belli olmaz. Böyle bir 100x daha atabilir.
50x attı. 100x bekliyorduk ama 50x attı. O da iyi ama 2 lira 80 kuruşu attı. Çok düşük attı be. Bir 50x daha gelir mi sizce? Bakalım gelecek mi? Hadi bakalım, inşallah bir 50x daha gelir. Yok, gelmedi. Şansını arkadaşın 9019 lira. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. Ve bir diğer replayimiz ise Gate of Olympus oyunu. Betimiz 400 TL. 400 liraya direkt kaç x attı lan bu? 500, 550 x de max aldı. 554 milyar 400 TL. Aman yarabbim. Arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Gerçekten bundan çok mükemmel almış. Ve diğer replay'imize geçiyoruz. Sugar Rush oyunu. Bakalım bu arkadaşımız 1 liralık bahise Sugar Rush'tan ne kazanacak? İnşallah bu da yine her zamanki gibi bir oyunun max win'ini alır inşallah. Hadi bakalım, bu arkadaşımız şu an güzelce limonlar yavaş yavaş patlamaya devam ediyor. Şu X'leri bir atsa, şu lollipoplar da bir gelseydi güzel olacaktı. Lollipop patlamıyor. Uzatma atar mı bu oyun? Bilmiyorum, belli olmaz. Belki uzatmayı da arkadaş yakalayabilir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. 5 spin kaldı. 5 spin'e pek iç açıcı gibi gözükmüyor. Şu an çok düşükten gidiyor. Bu oyun da böyle düşükten gidiyor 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 son spinlere doğru. Bir patlıyor abi, son dakikaya son golü vuruyor yani. Hep öyle oluyor. Büyük ihtimal bu arkadaşımıza da aynısı olacak. Şu an çok düşük. Sanki böyle kurtaramayacakmış gibi bir hissiyat oluyor. 2 spin kala bak. Son spin. Ne gelecek? Son spin hadi. Son spin'e uzatma gelir mi? Gelmedi. Son dakikaya 3200 lira. Son dakika golünü vurdu. Güzel oldu. 3465 lira kazandı. Bir diğer replayimiz ise Gate of Olympus. Bu sefer bahisimiz 2,5 lira. Bakalım bu arkadaşımız 2,5 liraya ne kadar kovalayacak. Hadi bakalım. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. 50x attı. Abi 100x'i koydu. Güzel. Güzel koydu. Kolunu kaldırdım mı dedi, bak bir daha kaldırıyor. Bir 50x daha, çok iyi gidiyorsun lan. Az daha yukarı abi, şu an 57'de tıkandı gibi. Aynen öyle, 57'de tıkandı. 155x attı. 8850 lira. Çok iyi. 155x köşede duruyor. Bakalım devamı ne olacak. İnşallah devamı da güzel olur diye düşünüyorum. Hadi oğlum benim. Hadi arkadaşımıza böyle bir max win ver.
Devamı ne olacak? 500x kaçtı lan. Ah dedem, kolunu kaldıraydın o 500x de geleydi güzel olacaktı. Ama kaçtı, ne yapalım. Abi yaptığı işe bak ya, 50 şu an 20 liraya devam et, devam et. Güzel, kum saati de patladı. Yeşil patladı, güzel. Burada tıkanır abi bu. Burada tıkandı. Taşlar falan şeyler de patlayaydı güzel olacak. 434x de arkadaşımız Max Win'e doğru 10.000 lira kazandı. Max Win'ini aldı. Tebrikler. Bir diğer replay'imiz de Sweet Bonanza X Max oyunu. Bakalım bu arkadaşımız 5 liralık bete ne kazanacak? Oba, hadi bakalım. Oyunu başlatalım. Umarım bu arkadaşımız da güzel bir kazanç sağlar diye düşünüyorum. 84 lira.
Nice.
Hadi lan. 12 sattı. Artı 5 de uzatmaya verdi. Çok iyi bak. Bunun devamı güzel olur. Devamı güzel olur arkadaşlar. Devamı da gelecek zaten. Abi uzatma atıp da böyle boş geçmesini de hiç sevmiyorum, biliyor musun? Hani böyle tam böyle son dakika uzatmayı atıyorsun, sevindiriyorsun, boş geçiyorsun. Böyle olmaz. Biraz heyecan lazım, aksiyon lazım. İndir abi, 100x nerede? Şimdiye senin çoktan 100x atman lazımdı. 100x atmadı. 100x ataydı çok iyi olacaktı. 100x'i atmadı. Hadi oğlum. Animmiş benim 100x'im. 25x attı. Çok düşük rakam attı. Aa, bu saatten sonra bu toparlar mı bilmiyorum. Hadi bir uzatma gel. Uzatma atarsa belki attı. Güzel. Devamı bence güzel olacak. Bu da yine son dakikaya toparlayan bir arkadaşımız. Bakalım uzatmadan sonra neler olacak. Bir uzatma daha attı. Çok iyi. Bir uzatma daha atması çok iyi oldu. Hadi bakayım.
50x'i yakaladı ama takla kazancı çok düşük. Devam et, devam et, devam et. Güzel, karpuz da patladı. 100x geldi. Güzel abi. Mor da patladı. Üzüm. Çok iyi. Hadi muzlar da patla. Abi devam. 58'de kaldı. 120x 6960 lira. Son dakikaya toparladı gibi. Son 5 spin'e kaldı abi. 4 spin. Bakalım 4 spin'de ne gelecek? Boş geçmeye devam ediyor. Hadi bakalım.
Nice.
Çok güzel gidiyorsun. Devam et, devam et, devam et. Durdu. Abi çok 26 liraya 128x attı ya. 26 liraya. Ataydın 300-500 liraya 128x ataydın. X'ler ziyan olmazdı en azından. Neyse. Bu arkadaşımız da 10.915 lira kazanmış. Bir sonraki replay'imiz ise betimiz 1000 lira abi. Gate of Olympus oyunu. Bakalım bu arkadaşımız Gate of Olympus'ta 1 liralık bete ne kazanacak? Hep birlikte izleyelim, görelim. Hadi bakalım. Abi boş geçiyor. Bir 62x yakaladı. Güzel. 25 kuruşa yakaladı ama ya. 15 lira 50 kuruş verdi. Şaka gibi. Az daha patlayaydı güzel olacaktı da patlamadı işte. 112x, 117, 129x de şu an arkadaşımız Os X spin'e bari X biriktirmiş oldu. Köşede X'leri var abi. Tumble'lar da güzel gelirse 129x'i de bir çakarsa bak seyret ekranı neler oluyor. Hadi bakalım. 7 spin kaldı abi. 7 spin, bir 100x daha geldi. Çok iyi. Bak bugün dede X'leri boldan boldan atıyor. Yani dede çok iyi X atıyor. Takla kazancımız düşük ama olsun, yükselecek. Yavaş yavaş yükselecek. Güzel şeyler olacak. Bir 250x daha geldi abi. Ortalık X'ler cennetine döndü. Toplamda kaç X attı? Toplasın bakalım. Ops. 1099X ile arkadaşımız Max Win aldı. Çok iyi aldı arkadaşımızı tebrik ediyorum. 4851 lira. Bir diğer replay'imiz ise abi bu arkadaşımız epey bir yüksekten oynamış. Betimiz 15.000 TL. Bak şimdi milyonlar havada uçacak. İyi izleyin. Tamamen dikkatli izleyin. Bak 13.500 geldi. 3'te toplamda 5'te çarptı. 67.500 tekte verdi. Yok böyle bir şey. Kasa bak 112.000 lira oldu direkt şak diye.
Şak diye 112 bin lira oldu bak seyret. Şimdi milyoncuklar havada uçacak. 9 spin. Devam et oğlum. Devam et. 75 bin lira geldi. Güzel yüzükler patladı. Kaçla çarpacak? 12 ile 900 bin tekte verdi. Çok iyi. Kasayı 1 milyon 20 lira yaptı. 20 bin. Abi çok iyi gidiyor. Bir patlıyor 10 bin 10 bin veriyor. 20 bin. Çok iyi. Devam et abi. Çok iyi kupalar da patladı. 51 bin lira. 15x attı. 776 bin lira. Aman yarabbim. Uzun zamandır böyle yüksek kazançları görmüyorduk. Yüksek betle oynayanları. Bakalım 15x'imiz köşede var abi. Şöyle bir tumble'lar güzel olursa güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. 6000 lira geldi. 6'da kesildi. 17x attı. 102 bin lira. Kasamız 1 milyon 911 bin lira. Bu kasa bence 5 milyona kadar gider abi bak. 5 milyona kadar bu gider diye düşünüyorum. Bakalım devamı ne olacak. 77 bin. X at lan. X at. Bak şimdi bak ne verecek. X attı güzel. 19'da 1 milyon 752 bin lira verdi. Çok iyi verdi abi. Son spin'e bakalım ne olacak. Güzel. Kum saati patladı. Kum saati patladı. 25x ile 937 bin daha aldı. Kasa toplamda 4600 lira. 4 milyon 600 bin. 4 milyon 600 bin kazandı. Arkadaşımıza çok çok tebrik ediyorum. Bir diğer replay'imiz ise yine Gate of Olympus. 4 milyon 600 bin bakiyeyi görünce 1 liralık bet artık sarmıyor, açık konuşayım. Yani adam çok çılgınca oynamış. Gerçekten çok mükemmel oynamış. Güzel de kazanmış. Burada da bir 50x attı. Orada nasıl patlıyordu? Düşük x'e bile milyon veriyordu. Hadi bakalım, bu arkadaşımız da 13x'e 62x köşede var abi. Sonunda 112x 336. Takla kazancımız düşüktü ama köşede 112x var abi, ona da şükür. Devamı gelecek. Devamında da güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Ops 28.5 geldi. İlk etap çok düşük gidiyor bak. Ya dede kolunu kaldırdı ama X'ler kaçtı. Bak burada 500x attı ama takla kazancı çok düşük. Hadi lan. Devamı ne olacak? Abi yine çok iyi X attı var ya. Ah dedem. Başka zaman bize geldi mi böyle X atmazsın dedem. Niye böyle yapıyorsun? Max Win aldı. Bu arkadaşımız da Max Win aldı. 4508 lira.